Gücüm bu şekilde olduğu için, yoksa ben oturup da hani okuyucu acaba ne şekilde bunu ilginç bulur diye düşünmedim.
Ama şöyle bir şey de var. Mesela e, kendi algılayışı öyle değil ama bir şekilde onu e, kaleme alıp e, algılıyormuş gibi ya da okuyucunun algılamasını isteyen e, yazarlar da ve bu, buna benzer eserlerde karşımıza çıkıyor.
Hı. Evet. Hı hı. Evet. Hı hı.
Onun da herhalde o farklı anlaşılıyordur diye düşünüyorum.
Yani ben hani çok oturmayacağını düşünüyorum. Eğer gerçekten hissediyorsanız, e, kurguyu da tabii iyi yaparsanız oturur bir şeyler. Ama hani biraz zorlamaysa bu, yani çok e, şey ama yazarak oluyor bu.
Anladım.
Yani ya, yazarak ilerleyen bir şey, hayal gücüyle besleniyor. E, bir de ben yani yeni yazarlara şunu, hani ben tabii ilk romanını yazmış biri olarak ne kadar öneride bulunabilirim ama çok fazla gözlemin yanı sıra e, eve kapanmak yerine dışarıda çalışmak daha beni mesela e, besliyor. E, gidiyorum bir kafede yazıyorum. İnsanların içinde yazıyorum.
Evet.
Oradaki dış sesler benim hayal gücümü çok etkiliyor. Çok farklı.
Romanın içinde onlar da e, yer alıyor.
Evet, kullanıyorum. Şöyle yapıyorum. Yani ben gidiyorum orada yazıyorum. Tamamen bir bilinç akışıyla e, o anda belki ne düşündüysem döküyorum. Ondan sonra o kısımları romanın içinde eğer kullanmam gerekiyorsa bazı duyguları kes yapıştır gibi onları kullanıyorum.
Anladım. E, Türk e, edebiyatına baktığımız zaman bu tarz e, romanlarla ön plana çıkan var mı? Örnek verebileceğiniz?
Yok ama e, yani dünya edebiyatında kime benziyor derseniz e, güncel yazarlardan Haruki Murakami belki olabilir. Çünkü o da mesela Japonya'da anlatıyor bütün romanlarını.
Evet.
Ama Japonya Japonya gibi değil. Çünkü gerçekliği bozuyor. E, okuyan e, kişi Aa, Japonya'da mıyım? Aslında değilim gibi bir havada geçiyor. Çünkü siz gerçekliği bozduğunuz zaman, bu masa bu masa değilmiş gibi olduğu zaman, işte insanlar trende çalıştığı zaman e, bir bakıma ortama da yabancılaşıyorsunuz.
Evet.
Ama evet, gerçek yerleri kullanıyor. Mesela e, Japonya'nın adalarının ismini kullanıyor. Burada da İstanbul Eskişehir hattında ne kadar istasyon varsa adı geçiyor. Ama kendinizi İstanbul Eskişehir hattında gibi hissediyor musunuz?
Ne kadar o istasyon dersiniz?
Hayır.
Anladım.
Öyle hissetmiyorsunuz.
Peki o zaman e, şimdi merak da ettim ben çok fazla. E, de, çok fazla doğru söylemek gerekirse inceleyemedim de ama e, böyle anlatınca da hiç şüphesiz ki ilgi çekiyor.
Hı hı. Hı hı.
E, ilk romanınız devamı gelecek mi?
Evet. Evet, şu anda yeni bir roman yazıyorum. Adı Sahne. Orada da e, tiyatro sahnesinde kendini bir anda bulan insanların çıkışı anlatılacak. O sahneden çıkmayı amaçlıyorlar. Fakat bir türlü çıkışı bulamıyorlar.
Nasıl bir e, kurgu?
Yani <laughs> orada da orada da e, evet
O, o, o da merak ediliyor, anladım. Tiyatro sahnesi de sadece bir tiyatro sahnesi olmayacak o zaman.
olmayacak.
Anladım.
Hayır.
Peki şunu merak ettim. İlk başta soracaktım, onu unuttum.
Hı hı.
Şimdi e, yoğun çalışma hayatından kurtulmak isteyenlerin e, için e, ideal ya da onların hayatını anlatan e, romanlardan bir tanesi. Şimdi okuyucu bunu okuduğu zaman e, zaten sıkılmış bu iş hayatından veya metropol hayatından.
Hı hı.
E, bir e, tetikleyici bir şey olacak mı? Kaçıp gitsem, kurtulsam.
Yani e, belki olabilir.
O izlenim
Evet, olabilir. Ya da gülebilir. Ya herkes bunları yaşıyormuş. Demek ki ben de yalnız değilim diyebilir.
daha da fazla metropole bağlayabilir.
Yani hani bağlanır mı bilmem ama başkaları da benim gibi yaşıyor.
Anladım.
Evet, e, demek ki hani aynı sıkıntıları çeken e, <laughs> çalışanlar var. Yalnız değilim duygusu da güzel bence. Hani insanların hani aa, çalışma hayatını bırakayım gibi bir düşüncesi olacağını zannetmiyorum. Ama hani okurken keyif alacaklarını düşünüyorum ben.
O düşünce aslında anladım. Peki, e, çok teşekkür ediyoruz katıldığınız için. Başarı diliyoruz. Tekrar hatırlatalım.
Ben teşekkür ederim.
Banusu'nun kaleme aldığı ve profil yayınlarından çıkan Vagon roman e, raflardaki yerini aldı. E, anlattık biraz. Neyi anlattığını daha doğrusu. Meraklarına da duyurmak istedik. Çok teşekkür ediyoruz tekrar katıldığınız için.
Ben teşekkür ederim.
Devam ediyoruz. Peki noktalamadan önce her zaman olduğu gibi fotoğrafın haberine bakacağız. Sizler için dünyanın beş farklı noktasından fotoğraf.